İyi haberler almak harika değil mi? Herkes iyi haberleri sever, ister işte bir terfi, zor bir sınavı geçmek ya da sizin ve eşinizin ilk çocuk beklediğini öğrenmek olsun. İyi haber almak gibisi yoktur. Ancak bazı dolandırıcılar bu sevinci kötüye kullanır. Büyük bir para kazandığınızı ya da zengin birinin servetini sizinle paylaşmak istediğini söyleyen bir e-posta veya mesaj aldınız mı? Çoğumuz bu tür mesajları dolandırıcılık olarak tanırız, ancak bu tür dolandırıcılıklar, bazen işe yaradıkları için kullanılır. Birçok insan, zengin olma fikriyle o kadar heyecanlanır ki, bu euphoria içinde dolandırıldıklarını fark etmeden kendilerini tuzağa düşürürler. Bir süre sonra, para kazanmak yerine dolandırıcılara kendi paralarını kaybettiklerini öğrenince büyük bir hayal kırıklığına uğrarlar. İlk başta iyi bir haber gibi görünen şey, aslında korkunç bir dolandırıcılıktır. Finansal dolandırıcılıklar korkunç olabilir. Ancak her gün dünyada meydana gelen çok daha kötü bir dolandırıcılık türü vardır. Birçok insan, yanlış bir müjdeye kandırılır. Müjde, kelimesi iyi haber anlamına gelir. Müjde, Tanrı'nın insanlığa Mesih olan İsa aracılığıyla kurtuluş sunduğu iyi haberdir. İsa'nın fedakarlığı, dirilişi ve egemenliği sayesinde bağışlanabilir, kurtarılabilir ve Tanrı ile sonsuz hayat sürebiliriz. Bu harika bir haber. Ancak birçok kişi bu mesajı çarpıtır ve yanlış bir müjde öğretir. Tıpkı dolandırıcılıkta olduğu gibi, yanlış müjdeler cazip ve heyecan verici görünebilir. Ancak onlara kapılırsak ruhsal olarak iflas etmiş oluruz. Peki, takip ettiğimiz müjdenin gerçek olup olmadığını nasıl anlayabiliriz? Gerçekten kurtaran müjdeyi nasıl takip edebiliriz? Öncelikle, her zaman kutsal kitaba güvenmeliyiz. İncil, Tanrı'nın ilham verdiği kelimelerdir ve bize gerçek müjdeyi öğretir. İncil'de, Tanrı'nın gerçek işlerini, İsa'nın hayatını ve kurtuluş için Tanrı'nın planını buluruz. Birisi yanlış bir müjde öğrettiğinde, kutsal kitabın mesajında bir şeyleri değiştirirler. Belki de İncil'in artık geçerli olmadığını söylerler. Birçok yanlış peygamber, Tanrı'nın sözünü reddederek özel bir mesajları olduğunu iddia etmiştir. Birisi bunu söylediğinde, onların yanlış ve umutsuz bir müjdeyi vaaz ettiğini biliriz. Resul Pavel, Hristiyanlara şöyle demiştir: Ama, biz veya gökten bir melek bile, size sunduğumuz müjdeden farklı bir müjde getirirse, lanetlenmiş olsun. İyi haberler almak harikadır. Hepimiz işte bir terfi, önemli bir sınavda başarılı olmak veya sizin ve eşinizin ilk çocuğunuzu beklediğinizi öğrenmek gibi iyi haberler aldığımızda çok seviniriz. Ancak bazı dolandırıcılar, iyi haber almanın verdiği heyecanı kötüye kullanabilirler. Büyük bir para kazandığınızı ya da zengin birinin sizinle servetini paylaşmak istediğini söyleyen bir e-posta veya mesaj aldınız mı? Çoğumuz bu tür mesajları dolandırıcılık olarak tanırız, ancak bu tür dolandırıcılıklar bir sebepten dolayı var. Bazen işe yarıyorlar. Bazı insanlar büyük bir para kazanma olasılığına o kadar heyecanlanır ki, iyi haber olarak görülen şey tarafından körleştirilirler ve dolandırıldıklarını fark edemezler.
Daha sonra, para kazanmak yerine kendi paralarını dolandırıcılara kaptırdıklarını öğrendiklerinde büyük bir hayal kırıklığı yaşarlar. İlk başta iyi bir haber gibi görünen şey, aslında korkunç bir dolandırıcılık haline gelir. Bu finansal dolandırıcılıklar yıkıcı olabilir. Ancak her gün dünyada gerçekleşen daha kötü bir dolandırıcılık türü vardır. Birçok insan yanlış bir müjdeye kandırılır. Müjde kelimesi, iyi haber anlamına gelir. Gerçek müjde, Tanrı'nın insanlığa oğlu İsa Mesih aracılığıyla kurtuluş sunduğu harika haberdir. İsa'nın fedakarlığı, dirilişi ve egemenliği sayesinde bağışlanabilir, kurtarılabilir ve Tanrı ile sonsuz yaşam sürebiliriz. İşte bu, gerçek bir iyi haberdir. Ancak maalesef birçok kişi bu doğru mesajı çarpıtarak yanlış bir müjde sunar. Tıpkı dolandırıcılıkta olduğu gibi, yanlış müjdeler cazip ve heyecan verici görünebilir. Ancak onlara kapılırsak ruhsal olarak iflas etmiş oluruz. Peki, gerçek kurtuluş getiren müjdeyi takip edip etmediğimizi nasıl anlayabiliriz? Yanlış bir müjdeye kapılmadığımızı nasıl garanti edebiliriz? Öncelikle, her zaman kutsal kitaba güvenmeliyiz. İncil, Tanrı'nın ilham verdiği kelimelerdir ve bize gerçek müjdeyi öğretir. İncil'de Tanrı'nın gerçek işlerini, İsa'nın hayatını ve bizi günahlarımızdan kurtaracak planı buluruz. Birisi yanlış bir müjde vaaz ettiğinde, kutsal kitabın mesajında bir şeyleri değiştirirler. Belki İncil'in artık geçerli olmadığını söylerler. Birçok yanlış peygamber, Tanrı'nın sözünü reddederek özel bir mesajları olduğunu iddia etmiştir. Birisi bunu söylediğinde, onların yanlış ve umutsuz bir müjde sunduğunu biliriz. Resul Pavel Hristiyanlara şöyle demiştir: "Ama, biz veya gökten bir melek bile, size sunduğumuz müjdeden farklı bir müjde getirirse, lanetlenmiş olsun." Galatyalılar 1:8. Bu uyarıyı pekiştirerek tekrar demiştir: Eğer birisi size, aldığınız müjdeden farklı bir müjde getirirse, lanetlenmiş olsun. İncil'in gerekli olmadığını, artık geçerli olmadığını ya da ekstra mesajınız olmadan eksik olduğunu iddia edenler, yanlış ve boş bir müjde sunuyorlar. Aynı şekilde, birinin mesajı İncil ile çelişiyorsa, ne kadar cazip görünürse görünsün, bu gerçek kurtuluş müjdesi değildir. Müjde birçok şekilde sahte olabilir. Ancak modern zamanlarda sıkça karşılaşılan bazı türleri vardır. İlk olarak, herhangi bir müjde, eğer Mesih merkezli değilse, yanlış bir müjdedir. Modern mesajların çoğu kendimize odaklanır. Öz sevgi, öz bakım, kendini onaylama gibi konulara yönelir. Odak, kişisel mutluluk ve bireysel tatmin üzerindedir. Ancak gerçek müjde kendimizi değil, İsa'yı merkez alır. Evet, İsa sayesinde harika bir şekilde kutsanıyoruz. Ama O, kurtaran müjdenin merkezidir. Eğer İsa bizim kralımız ve lordumuz değilse, O bizim kurtarıcımız da olmaz. İsa'yı sadece bir arkadaş olarak gören ama egemen olarak görmeyen herhangi bir müjde, eksik ya da yanlış bir müjdedir. Neden birçok insan tamamen Mesih merkezli olmayan bir müjdeyi tercih eder? Belki de çünkü İsa'nın kral olması, hayatımızın kontrolünü bırakmamızı gerektirir. Kendi arzularımızı ve ideolojilerimizi takip etmek yerine, İsa'yı dinlememiz, güvenmemiz ve ona uymamız gerekir. Bu her zaman kolay değildir.
İsa sonsuz kutsamalar vaat ederken, bu geleceğe giden yol kolay değildir. İsa, bu yolu dar ve zorlu bir yol olarak tanımlamıştır. Zorlukları sevmiyoruz, bu yüzden birçok kişi kolay bir yaşam vaat eden yanlış müjdelerle çekilir. İsa, öğrencilerini kendi haşerelerini taşımaya, kendilerini reddetmeye ve başkalarına hizmet etmeye çağırdı. Bu, zor bir yaşamı içerir. Birçok kişi güvenliği fedakarlığa, bencilliği kendini verme yerine tercih eder ve bu nedenle, refah, rahatlık ve kişisel tatmin vaat eden yanlış müjdeler birçok kişiyi kandırır. Ama unutmamalıyız ki, ne kadar çekici olursa olsunlar, yanlış müjdeler kurtarma gücüne sahip değildir. Konfor sağlayabilirler, ancak bu konfor geçicidir, ebedi değil. Ayrıca, İsa'yı kral ve kurtarıcı olarak kabul etmek, çoğu zaman direnç gösterdiğimiz bir şeyi gerektirir, tövbe. Evet, İsa günahlarımız içinde bile bizi sever, Romalılar 5:8'de yazıldığı gibi, ama Tanrı, kendi sevgisini bize göstermiştir. Mesih bizim günahkar olduğumuz halde öldü. Ancak, İsa günahlarımızda yaşamaya devam etmemiz için ölmedi, bizi bağışlaması ve günahlardan kurtulmamız için öldü. İsa vergi toplayıcıları ve günahkarlarla bir araya geldi. Ama bunu onlara gerçeği öğretmek ve tövbeye çağırmak için yaptı. İsa, bizi tövbeye çağırmak, yaşamlarımızda değişiklikler talep etmek ve onu gerçek anlamda takip etmeye davet etmek için geldi. O, bir sevgi mesajı duyurdu. Ancak bu sevgi, tövbe talebini de içerir. Matta 4:17'de İsa'nın, tövbe edin, çünkü göklerin krallığı yakındır, dediğini okuyoruz. Luka 13:3'te ise, tövbe etmezseniz, hepiniz aynı şekilde yok olacaksınız, diye vurgular. İsa'nın vaaz ettiği müjde tövbeyi gerektirir. Ne yazık ki, günümüzde birçok vaiz bunu talep etmiyor. Birçok kişi, olduğun gibi gel, diyor olabilir, bu cesaret verici görünebilir. Ama gerçek mesaj, olduğun gibi kal, olabilir. Günahlarımızdan tövbe etmeye, günahkar davranış ve tutumları bırakmaya ve hayatlarımızı İsa'nın isteğine uyacak şekilde düzenlemeye çağırmayan herhangi bir müjde, gerçek müjde değildir ve iyi haber sayılmaz. Bu müjde hoş ve rahatlatıcı görünebilir, kendimizi daha iyi hissettirebilir. Ancak günahlarımızdan gerçekten bizi kurtaracak ya da bizi dindar insanlar haline getirecek bir etkiye sahip değildir. Gerçek müjde gerçekten iyi bir haberdir. İsa, yaratıcımız ve Tanrımız, egemen kraldır. Bizi affetmeye istekli olan ve onu takip edersek bizi kurtaracak olan kraldır. İsa'dan kutsama almak, onun kanıyla affedilmek ve onun gücüyle kurtulmak için, ona ait olmamız gerektiğini talep eder. O, ona güvenmemizi, ona inanmamızı ve ona itaat etmemizi ister. Bu konuda, İsa herhangi bir taviz vermez. Birçok insan kurtuluş ister ama İsa'nın egemenliğine gerçek anlamda teslim olmaya istekli değildir. Bu nedenle, gerçek müjdeye benzeyen ancak sonunda boş ve yanlış olan sahte müjdeler ve insan yapımı dinlerle yetinirler.
Bu sahte müjdeler çok şey vaat ederler ama sonuçta ruhları çalarlar. Yalanlara veya sahte müjdelerine aldanmayın. Yalnızca İsa'ya ve onun sözüne güvenin. Tüm mesajları Tanrı'nın ilham verdiği sözüyle karşılaştırın ve tüm kalbinizle İsa'yı takip etmeye karar verin. Gerçek müjdenin kurtarıcı gücünde sevinç duyun ve daha azıyla kandırılmayın. Günlük hayatınızda kaç kapıdan geçtiğinizi düşündüğünüzde, oda kapıları, binaların giriş ve çıkış kapıları, araba kapıları. Muhtemelen bu kapılardan gün boyunca onlarca kez geçiyorsunuz, çok fazla düşünmeden. Ancak, sadece fiziksel kapılardan değil, fırsat, değişim, sınav ve büyüme gibi metaforik kapılardan da geçiyorsunuz. Bu metaforik kapılar bazıları kadar rutin olabilir, bazıları nadirdir ve bazıları kapatılmalı ve geride bırakılmalıdır. Fiziksel kapılar gibi, birçok seçim fazla düşünülmeden yapılır. Birçok karar küçük ve önemsiz gibi görünebilir. Ancak küçük seçimler bile bir Hristiyanın takip etmemesi gereken yollar için kapılar olabilir. Peki, bir Hristiyan hangi kapılardan kaçınmalıdır? İlk olarak, burçlar, yıldız falı ve astrologiya dünyasını düşünün. Birçok kişi burçları okumanın, kendi burcunu öğrenmenin veya astrolojik rehberleri danışmanın ne zararı olabileceğini merak edebilir. Bazı kişiler burçları eğlence için okur, ciddiye almazken, diğerleri bu astrolojik rehberlere önemli bir değer verebilir. Astrolojinin amacı, yıldızları ve gök cisimlerini yorumlayarak kişiliğimiz ve kaderimiz hakkında bilgi edinmektir. Astroloji, kaderin ve geleceğin sadece var olduğunu değil, aynı zamanda bilinebileceğini temel alır. Çünkü kaderin tarihi bir şekilde yıldızlarda yazılı olduğuna inanılır. Bu nedenle, bu tarihi okuyabilir veya bunu yapabilecek birini bulabilirseniz, kendinizi ve başkalarını daha iyi tanıyabilir ve daha tatmin edici kararlar almayı öğrenebilirsiniz. Hristiyanlar için sorun, yıldızlarda geleceği okumak gibi bir şeyin kutsal kitapa yabancı olmasıdır. Kutsal kitap, yıldızların ve göksel cisimlerin bir amaca hizmet ettiğini açıkça belirtir. Ancak bu amaç geleceği açıklamak değildir. Yaratılış 1:14'e göre, Tanrı güneşi, yıldızları ve ayı yarattığında, bunları işaretler ve mevsimler olarak, günleri ve yılları işaretlemek için ve yeryüzünü aydınlatan ışıklar olarak yarattı. Göksel cisimler Tanrı'nın yaratılış düzenine uyar, yıldızlar navigasyon için kullanılmıştır ve ayın evreleri zamanı işaretlemek için kullanılabilir. Ancak kutsal kitap, Tanrı'nın halkına yıldızları okuyarak kaderlerini öğrenmelerini veya karar vermelerine yardımcı olmalarını öğretmez. Aslında, astrologlar kutsal kitapta olumlu bir şekilde anılmamakta, Yeşaya 47:13, yıldızları gözlemleyen ve yeni ay zamanlarında neler olacağını bilen danışmanları küçümseyici bir şekilde bahseder. Astroloji sadece eğlenceli bir şey olabilir mi?
Belki bazıları bunu böyle görebilir, ancak astrolojinin arkasında bir tehlike vardır. Tanrı'nın halkı kaderlerini öğrenmek için yıldızları okumak zorunda değildir. Hristiyanlar geleceğin Tanrı'nın ellerinde olduğunu, kendi ellerinde olmadığını güvendiği için, önemli olan sonsuz kaderimizdir ve kutsal kitap, yıldızlar değil, bize sonsuz hayatı nasıl garanti edeceğimizi gösterir. Tanrı'nın halkı karar vermek için işaretler ve yıldızlar gerektirmez, kutsal kitap bunu yapar. Ayrıca, astroloji mistisizm ve okültizm ile aşırı şekilde bağlantılıdır. Bu nedenle Hristiyanların bunu sadece eğlence için uygulamaları uygun değildir. Astroloji kapalı kalması gereken bir kapıdır. Eğlenceye gelirsek, eğlence hakkında ne düşünüyorsunuz? Herkes zamanı geçirmek için yollar arar, ister araba kullanırken, ister rahatlama dönemlerinde. Müzik, kitaplar, video oyunları, filmler ve diğer şeyler basit eğlence yollarıdır. Genellikle hangi müziği dinleyeceğimiz veya hangi televizyon dizisini izleyeceğimiz hakkında derinlemesine düşünülmez. Bu kararlar sadece hoş ve eğlenceli olan şeylere dayalıdır. Ancak bu kararlar ince ama derin bir şekilde yanlış yönlenmeye neden olabilir. Müzik evrensel bir hazinedir. Her kültür müziği sever, dinler ve üretir. Ancak hangi tür müzik yapılmaktadır? Modern seküler müzik sıklıkla Hristiyanların katılmaması gereken davranışları yüceltir ve yüceltir. Birçok şarkı şiddeti, küfürlü dili ve ahlaksızlığı yüceltir. Bir şarkının sadece bir şarkı olduğu veya melodisinin önemli olduğu iddia edilebilir. Ancak bir Hristiyan, sadece zina ve ahlaksızlığı küçümseyen değil, aynı zamanda onu öven müzikleri ne sıklıkla dinleyebilir. Aynı şey kitaplar, video oyunları ve filmler için de geçerlidir. Gözler ve kulaklar yoluyla tüketilen tüm bu şeyler kalpte bir etki bırakır. İsa, kalpten kötü düşünceler, cinayet, zina, cinsel ahlaksızlık, hırsızlık, yanlış tanıklık ve iftiraların çıktığını söyledi. Bir kişi yasa dışı davranışları izlerken ne sıklıkla düşüncelerini koruyabilir? Bir kişinin tükettikleri, kim olduğunu şekillendirmeye başlar. Hristiyanlar kötü şeylerle eğlenirse, kalpleri ne kadar süre sonra değişir ve daha fazla dünya gibi düşünmeye ve davranmaya başlarlar. Bazı eğlence kapıları kapalı kalmalıdır. Son olarak, sözler ve konuşmalar hakkında ne dersiniz? İnsanlar genellikle düşünmeden konuşur. Sonuçta, sözler ne kadar zararlı olabilir? Dünya sözleri zararsız olarak görebilir. Ancak kutsal kitap, Tanrı'nın halkını dilini korumaları konusunda defalarca uyarır. İsa, şu vaadi verdi. Yanlış bir adım atarsanız, kaybolmuş veya tehlikeli bir arazide bulabilirsiniz. Aynı şekilde, manevi yollarımıza dikkat etmezsek ve adımlarımızı korumazsak, Tanrı'nın iradesinden sapabilir ve onun güvenli yolundan uzaklaşabiliriz. Proverbios 4, 23, 27 pasajı, kalbimize, ağzımıza, gözlerimize ve ayaklarımıza nasıl dikkat etmemiz gerektiği konusunda net bir görüş sunar.
Birinci kalp, kalp, ruhsal hayatımızın merkezidir. Sağlıklı ve saf olduğunda, her şey düzgün bir şekilde akar. Kalbimizi dikkatle korumalıyız, çünkü hayatın meseleleri buradan çıkar. İkinci ağız, sözlerimiz kalbimizin durumunu açığa çıkarır. Yanıltıcı sözlerden ve kötü dudaklardan kaçınmalıyız. Nasıl konuştuğumuz, gerçek ruhsal ve ahlaki durumumuzu gösterebilir. Üçüncü gözler, gözlerimizi önümüzdeki yola odaklamalı ve Tanrı'nın belirlediği yolda sabit tutmalıyız. Gözlerimizi başka şeylere çevirmek, ruhsal tökezlemelere ve felaketlere yol açabilir. Dördüncü ayaklar, nasıl yürüdüğümüz ve yaptığımız seçimler, ruhsal yolumuzu belirler. Yollarımızı dikkatlice değerlendirmeli ve kötüye sapmaktan kaçınmalıyız. Bu pasaj, Hristiyan yaşamının her alanında bütünlüğü korumanın önemini vurgular. Kalbimize, konuşmalarımıza, gözlerimize ve seçtiğimiz yollara dikkat etmemiz, Tanrı ile olan ilişkimizi ve O'na olan sadakatimizi yansıtır. Fiziksel kalpteki bir sorun bedeni etkilediği gibi, ruhsal bir sorun da hayatımızın diğer alanlarını etkiler. Bu yüzden, hayatımızı Tanrı'nın isteğiyle uyumlu tutmak için dikkatli ve maksatlı olmalıyız. Bugün hangi kapıları açıp hangi yolları seçeceğinize karar verirken, Proverbs'un bu talimatlarını hatırlayın. Kalbinizde, sözlerinizde, görüşünüzde ve eylemlerinizde saflığı ve bütünlüğü teşvik eden seçimler yapın. Tanrı'nın hazırladığı yolda yürümeyi seçin ve sizi aldatma ve yok oluşa götüren kapılardan kaçının. Bunu yaparak, Tanrı'nın sizin için istediği tam ve bol yaşam yönünde ilerlemiş olacaksınız. Yolda saparsanız, kaybolma olasılığınız daha yüksek olacaktır. Ancak, ayaklarınızı yolda tutmaya odaklanırsanız, rota net bir şekilde belirlenmiş olacaktır. Aynı şekilde, manevi anlamda, Tanrı'nın sizin için hazırladığı ahlaki yolda yürüdüğünüzde tökezlemeyeceksiniz. Kendi yolunuzu aramaya başladığınızda ise, tökezleme ihtimali artar. Kalbinizin günaha çekilmemesi, ağzınızın kötü sözlerle dolmaması, gözlerinizin Tanrı'ya odaklanmış kalması ve ayaklarınızın Tanrı'nın sözünün ışığında yönlendirilmesi için dua etmenizi teşvik ederim. Peki, Hristiyan olarak sizin bakış açınız nedir? Bu soruyu soruyorum çünkü Tanrı'yı daha çok tanıdıkça, Tanrım, beni buraya ya da oraya götür, perspektifinden, Rab, bana yaptığın her şey için teşekkür ederim. Artık eski yerimde değilim, perspektifine geçmek önemlidir. Ara sıra durup Tanrı'nın yaptıklarını hatırlamak önemlidir. Özellikle zor zamanlarda veya günlük rutinde meşgul olduğumuzda, Tanrı'nın nimetlerini unutmak kolaydır. Geride bakmanın neden önemli olduğunu biliyor musunuz? Çünkü bunu yaptığınızda, zamanla Tanrı'nın sadakatini fark etmeye başlarsınız. Tanrı'nın size nasıl baktığını ve kapıları defalarca nasıl açtığını göreceksiniz. Hayatımızdaki önemli olayları ve anları düşündüğümüzde, Tanrı'nın her adımda bizimle olduğunu tanıyabiliriz. Bu, Mezmurlar 77, 11, 12'de vurgulanmıştır. Rabbin işlerini hatırlayacağım, eski yaptıklarını da hatırlayacağım. Tüm işlerini düşünüp güçlü eserlerini inceleyeceğim.
Bu ayet, Tanrı'nın geçmişteki işlerinin düşünmeye ve medite etmeye değer olduğunu hatırlatır. Geçmişteki Tanrı'nın sadakatine odaklandığımızda, gelecekteki vaatleri konusunda güven kazanırız. Apostol Pavlus'un Roma 8:28'de yazdığı gibi, Tanrı'yı sevenler için her şey iyilikle sonuçlanır. Onun amacına göre çağrılmış olanlar için. Ayrıca, geçmişi hatırlamak bize sahip olduklarımıza şükretmemize yardımcı olur. Geride bakıp Tanrı'nın bize nasıl sağlayıp koruduğunu ve yönlendirdiğini gördüğümüzde, minnettar bir kalp geliştiririz. Tanrı kesinlikle minnettarlığı sever. Minnettar olduğumuzda, bu, Tanrı'nın nimetlerine odaklanmamıza ve zorluklardan uzaklaşmamıza yardımcı olur. Filipililer 4:6 der, hiçbir şey için endişelenmeyin, her şeyde, dualarınızla ve yalvarışlarınızla, şükrederek dileklerinizi Tanrı'ya bildirin. Pavlus'un şükrederek ifadesine dikkat edin, bu, dileklerimizin Tanrı tarafından duyulması istendiğinde temel bir bileşendir. Şükretmek, Tanrı'yı nimetlerimizin kaynağı olarak tanıyıp Tanrı ile daha derin bir ilişki geliştirmemize yardımcı olur. Puritan vaiz Thomas Watson bir zamanlar şöyle demiştir: Tanrı'nın merhametlerini hatırlamak kalbimizde şükran uyandırır. Ayrıca, geçmişi hatırlamak başkalarıyla tanıklığımızı paylaşmamıza yardımcı olur. Kişisel tanıklıklarımız, evangelizm için güçlü araçlardır ve başkalarını Tanrı'yı aramaya teşvik edebilir. Tanrı'nın hayatımızda neler yaptığını düşündüğümüzde, deneyimlerimizi başkalarıyla paylaşabiliriz, Tanrı'nın bizi nasıl dönüştürdüğünü ve yönlendirdiğini gösteririz. Sonuç olarak, Hristiyan teolog 3 Packer'ın sözlerini alıntılamak isterim. Geçmiş bilgi kaynağıdır ve gelecek umut kaynağıdır. Geçmişe olan sevgi, geleceğe olan inancı içerir. Yeşaya 45, 22, 23 şöyle der: Bana bakın ve kurtulun, ey yeryüzünün tüm uçları, çünkü ben Tanrıyım ve başka yok. Kendi kendime yemin ettim, ağzımdan adaletle çıkan söz geri dönmeyecek. Dizim zamanlarında Tanrı'nın ne kadar büyük ve güçlü olduğunu anlamamız gerekir. Kutsal kitap bize Tanrı'nın hiçbir şeyle kıyaslanamayacağını söyler. Bunun farkında olmalıyız. Hiçbir şey ve hiç kimse kalbimizde ilk sırayı almamalıdır. Tanrı, hayatımızda karşılaşacağımız tüm kişiler arasında birinci olmalıdır. Bize asla hayal kırıklığı yaşatmayacak bir Tanrı vardır. Derin ruhsal ihtiyaçlarımızı tatmin edebilecek tek bir varlık vardır. Seni asla terk etmeyeceğim ve seni yalnız bırakmayacağım, diyen ve bu sözü yerine getirebilen bir Tanrı vardır. Onun adı İsa Mesih'tir. Onun gibi kimse yoktur. Ona rakip olabilecek kimse yoktur. Bu dünyada veya geçmişte yaşayan kimse ona yaklaşamaz. O, koşulsuz bir sevgiyle sever, karşılaştırılamaz bir bilgelikle konuşur, o iyi çobandır ve varlığı her türlü korkuyu, kötülüğü ve kaygıyı uzaklaştırır. Varlığı iyileştirir, yeniler ve restore eder. Onun adının yankısıyla, şeytanlar titrer, mucizeler gerçekleşir. Hasta olanlar iyileşir, körlerin gözleri açılır, sağırların kulakları açılır, bunlar onun özgeçmişinin bir parçasıdır. O, yol, gerçek ve yaşamdır. Sevgili dostlar, kalbinizi açıp İsa Mesih'in sunduğu her şeyi kucakladığınızda, bu sizin hayatınızı etkileyecektir. Bu karar hayatınızı köklü bir şekilde değiştirecektir.
Gerçekten kendinizi teslim eder ve Rabbi kucaklarsanız, o sadece sonsuz hayatı getirmekle kalmaz, aynı zamanda bu an, bu dünyada gerçek bir sevinç getirir. Ve kaçımız hayatımıza biraz daha sevinç katmak istemez ki? Mezmurlar 16:11 şöyle der, bana hayat yolunu öğretirsin, yüzünde bolluk ve sağında sonsuza dek hazlar vardır. İsa Mesih kalbinize girdiğinde, o sevinci getirir ve sevinç, karanlık anlarınızda, kaosun ortasında her zaman mevcut olacaktır çünkü İsa Mesih sevinç kaynağıdır. O yüzden size soruyorum, sevgili arkadaşlar, Rabbi kalbinize davet ettiniz mi? Onu kucakladınız mı? Harika lütufu buldunuz mu? En derin yaralarınızı iyileştirebilen onu buldunuz mu? Lazar'ı ölümden dirilten onu buldunuz mu? Eğer henüz bulmadıysanız, onu bulabilirsiniz. Bugün hayatınıza kabul edebilirsiniz ve o kalbinize gelecek. O, yenileme, restore etme ve canlandırma kapasitesine sahip odur. Tanrı'nın oğlu İsa Mesih, onu aramanızı bekliyor. Kutsal Kitap, sakin olun ve Tanrı olduğumu bilin, dediğinde, gerçekten tüm yaptıklarınızı durdurmayı, endişelenmeyi bırakmayı, savaşmayı bırakmayı, direnç göstermeyi bırakmayı ve Tanrı'ya teslim olmayı, Tanrı'yı dinlemeye başlamayı söylüyor. Sükunet hakkında bir şeyler var ve bu ayetin bizi Tanrı'nın önünde sessiz olmaya çağırdığına düşünüyorum çünkü tüm dikkatimizi ve odaklanmamızı Rab'be yönlendirmemiz gerekiyor. Tanrı'yı tanıma zamanı geçirdiğinizde, İsa Mesih'in huzurunda zaman geçirdiğinizde, gerçekten dönüştürülürsünüz. Ve sizi Tanrı'nın huzurunda zengin buluşmalara özlem duymaya teşvik ediyorum. Ancak bu samimi ve kişisel buluşmalarda her birimiz Tanrı'nın kim olduğunu kişisel olarak keşfedebiliriz. Bu doğrudan bağlantı anlarında güçlenebilir ve cesaretle dolabiliriz, dünyaya karşı duracak cesareti, şeytana karşı duracak cesareti ve İsa Mesih'in Rab olduğunu ilan edecek cesareti kazanırız. Peygamber Yeşaya'nın bizlere Tanrı'nın gerçek kimliğini tanıttığı bir açıkça ilham verici bir vizyonu var. Yeşaya 45, 2, 7'yi dikkatlice dinleyin. Senin önünde gideceğim ve eğri yerleri düzelteceğim, tunç kapıları parçalayıp demir barları keseceğim. Karanlıkların hazinelerini ve gizli yerlerdeki zenginlikleri vereceğim, böylece ben Rab, İsrail'in Tanrısı olduğumu, seni adınla çağırdığımı bilmen için. Kulum Yakup'a ve seçilmiş İsrail'e sevgim yüzünden seni adınla çağırdım, seni isimlendirdim, tanımadığın halde. Ben Rabbin kendisiyim ve başka yoktur, benim dışımda Tanrı yoktur. Seni isimlendirdim, tanımadığın halde, ta ki güneşin doğuşundan batışına kadar halklar bilsin ki benim dışımda Tanrı yoktur. Ben Rabbin kendisiyim ve başka hiç kimse yoktur. Ben ışığı yaratır ve karanlığı yaratırım, barışı yapar ve kargaşayı yaratırım. Ben Rab, bunların hepsini yapanım. Bu, Tanrı'nın kim olduğunu gösteren harika bir açıklamadır. Tanrı tamamen kontrol altında, her şeyi bilen ve her şeye gücü yeten bir Tanrı'dır.